Bir kere göstereceğim. Böyle sadece diyor. Ve yanında burada. Ne geliyor? <gasps> Platform geliyor. Ya annem. Kuzum. Gel kuzum. Gel. Bak dilimi <laughs> bırakmak istiyor. Bak kim var? Minnoş. Karıma kuzum. <laughs> Yerim seni ya. Ono. Apılı palı ya. Burada beni istemiyor. Artık platform istiyor. Değil mi kuzum? <laughs> Yerim seni. Korkma korkma. Bu bizim titiz. Biliyorsun bu. O kuzum. Al benim. <laughs> Seni tipini yerim seni ya. Murat beni sevmiyor artık. Artık kim geliyor biliyor musun? Bravo. Evet. Ama babası gelecek. Azat edecek. Geldi mi? Dedim. Bay bay. Sen de gidelim hadi görüşürüz. Babası mı geldi? Tamam. Yok yok, akmıyor akmıyor.